Herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Arma Optik sahibi ve yönetim kurulu başkanı sevgili Hikmet Doruk. Hoş geldiniz Hikmet Bey.
Hoş bulduk Eda Hanım.
Bu hafta Hikmet Bey'le çok güzel konular işleyecek. Tabii lens deyince sadece sağlık değil, sağlık ve güzellik, öyle değil mi?
Evet.
Çünkü lens çok tercih edilen bir şey aynı zamanda. Gözlük takmamak için, daha iyi gözükmek için, öyle değil mi?
Evet, lens en sağlıklı aksesuar diye söylüyorum ben.
Evet.
Hem sağlıkla alakalı hem de güzellikle alakalı çok güzel bir ürün.
Bir de güzel olan ne bence arkadaşlar? Mesela renkli gözlü olmak isteyen, değil mi? Bunu sağlayabilir artık yani.
Kolayca, kolayca çözebiliyor.
Ama yıllardır lens var değil mi?
Tabii lens kullanım çok uzun yıllardır var ama özellikle son zamanlarda renkli lens konusunda çok büyük bir pazarın genişlemesi söz konusu.
İnanılmaz. Evet.
Biz de bu pazarda önemli bir yer almaya çalışıyoruz.
Evet, güzel. Bu ben sizle ilgili çok fazla şey duymuştum aslında. Hani konuğumuz olmadan da markanızla ilgili çok da fazla bilgi de edinmiştim. Lens, hani hiç almadım lens. Yani çok eskiden almıştım ama lens sizdeki ayrımı duymuştum ben, kalite ayrımını.
Evet, teşekkür ederim.
Tebrik ederim aynı zamanda sizi. Peki Arma Lens markasının hakkında kısa bir bilgi alalım sizden.
Arma Lens sektörde en kaliteli lens hangisidir diye sorulduğunda ilk akla gelen marka.
Hı hı.
Bunu oluşturmaya çalıştık yıllarca. Ben 1983 yılından beri sektördeyim. 41 yıldır bu işi yapıyorum.
Harika.
Son 5 yıldır da kendi markamızı oluşturma süreci içindeydik ve şükürler olsun Arma Lens olarak yıllık ve 3 aylık renkli lens kategorilerinde kendi markamızla Güney Kore'nin en iyi lens fabrikasına üretim yaptırıp bütün dünyaya satış gerçekleştiriyoruz Türkiye'de ve diğer ülkelerde. Böyle bir öykümüz var bizim. Kendi kategorimizde, renkli lens kategorisinde en iyi olmayı hep hedefledik ve o pozisyonda durmayı istiyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Böyle inanarak söylediniz. Bu da bana geçti bu arada.
Evet.
Hatta ben de çok fazla sanat camiasından arkadaşımızın da bizim sektörden de, güzel sektörün arkadaşımızın sizden aldığını sonrasında çok öğrendim bu arada.
Evet. Türkiye'de bildiğiniz bütün ünlü sanatçılar, mankenler, sosyete ve iş dünyasının önemli bütün insanları lens alışverişlerinde mutlaka bizi tercih eder.
Evet. Çok tesadüf denk geldim ben de bu arada. Sessiz söylemeseniz de ben zaten denk gelmiştim. Peki Arma Optik Türkiye'de kaç şubeniz ve kaç bayiniz var?
Biz Bakırköy'de bir mağazamız ve merkezimiz var.
Hı hı.
Bayilik yöntemiyle çalışıyoruz. Bizim lenslerimizi satan Türkiye'de optik mağazaları var. Belirli optik mağazaları var. Her yerde satılmıyor. Her ildeki seçkin özel optik mağazaları bizim ürünlerimizi satıyor. Yani sıradan her mağazadan bulunan ürünler değil.
Herkese vermiyorsunuz. Elemeden geçiyorsunuz değil mi?
Bu kaliteyi, bu standardı, bu servisi verebilecek olan mağazalarla çalışıyoruz. Bizim için müşteri memnuniyeti, ürün kalitesi ve sunumu çok önemli. Bu kriterleri sağlamak için de seçici olmak zorundayız. Bu şekilde çalışıyoruz.
Kesinlikle size hak veriyorum. Ben de mesela Franchising verirken inanılmaz seçici davranıyorum. Çünkü kaliteden ödün verdiğiniz zaman bu bir zincir gibi.
Kaliteden ödün verince zaten bu markaya sahip olmuyorsunuz.
Kalite ciddi anlamda bozuluyor da. Hani bu markaya da sahibi ve sürekliliği de olmuyor.
Evet.
Sürekliliği bir kere, işin sürekliliği çok önemli.
Evet.
Peki Arma Lens markası sadece Türkiye'de mi var, yurt dışında var mı?
Yok hayır, marka bizim ama bütün dünyaya satış yapıyoruz. Mesela şu anda İran'da ciddi bir pazar edindik.
Öyle mi? Ki.
Orada iyi çalışan bir distribütörümüz var. Irak'ta satılıyor, Azerbaycan'da satılıyor, Bulgaristan'da satılıyor. Amerika ve Avrupa tescilleri yapıldı. Önümüzdeki senede Allah nasip ederse oralarda da güçlü bir giriş yapacağız.
Çok iyi, çok iyi. Harika. Bunu bilmiyordum bu arada.
Evet.
Genelde hani şöyle bir algı vardır ya, lens Avrupa'dan Türkiye'ye gelir.
Biz bunu tam tersine çevirmeye çalışıyoruz. Mesela insanların genel bildiği işte İran lensleri, Arap lensleri falan çok iyi olduğunu, çok beğenildiği düşünülür. Ama biz gönderiyoruz.
Neden peki?
Çünkü oralardaki bu sektör çok gelişmiş.
Orada çok takıyorlar değil mi?
Çünkü kadınların kendilerini gösterebilecek oldukları başka bir yer yok.
Göz, evet.
<laughs> Göz ve makyaj ürünleri o yüzden çok fazla gelişmiş.
<laughs> Aynen, aynen, aynen. Evet.
Avrupa pazarı mesela ya da Amerika pazarı bir Arap pazarı kadar gelişmiş değildir renkli lens konusunda. Biz Avrupa kalitesinde, standartlarında ama renk çeşitliliği olarak, konfor olarak en gelişmiş ürünleri üretip bütün dünyaya satıyoruz. Zaten kısa bir süre içerisinde pazara girip de isminizi başka türlü duyurmanız zaten mümkün değil.
Çok güzel.
Mutlaka bir farklılık yaratmanız gerekiyordu ve onu da başardık.
Buna kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Kim demişti? Bir profesör mü demişti? Kim demişti bunu? Neyi yaparsan çok iyisini yap. Seni tercih etmeleri için bir şey olmalı. Arma Optik lenste çok iyi. Mesela ben kendi markamda da bir şeyi tutturdum ve oradan bir şeyi tutturup ve bir şeyde kararlı kılıp kendini orada ilerlemen. Zaten başarıyı o getiriyor aslında.
Şimdi bize de söylüyorlar işte şundan üretsenize, bundan üretsenize. Biz gerçekten hiç kimseyi taklit etmiyoruz.
Hı hı.
Bizim kendi perakende kanalımızın olması, müşterilerle birebir ilişki içerisinde oluyor olmamız ve bayilerimiz aracılığıyla da diğer müşterilerden gelen istekleri yorumluyor olmamız bizi yönlendiriyor. Dolayısıyla bizim herhangi birini, herhangi bir markayı taklit etmeye ihtiyacımız yok. Taklit edersem zaten onu yaşatırım, <laughs> onu yüceltirim.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Ben kendim olamam. O yüzden kimseyle bir taklit etme şeyimiz yok, durumumuz yok.
Evet, evet, evet. Kendi zaten vizyonunuz, misyonunuz var ve markanızın misyonu çok önemli her şeyden önce.
Kendimiz yapıyoruz. Şükürler olsun.
Peki göz kusurlarını gidermek için lens bir yardımcı araç mı?
Evet, lensin zaten ilk başlangıçtaki kullanım amacı göz kusurlarını gidermek için bir çözüm, tıbbi bir çözüm. Daha sonra işte renkli lenslerle işin kozmetik boyutu devreye girdi. Renkli lensler ve şeffaf lensler göz kusurunu gidermek için kullanılan bir yöntemdir. Tabii bunun kararını verecek olan da uzman göz doktorudur.
Size zaten reçeteyle geliyorlar.
Tabii reçeteyle geliyor. Doktorun önerisine göre dereceli olarak alabilir.
Göz kusuru dendiğinde size bunu ben de yönetmek, hani Seyircilerimiz de mutlaka belki bununla ilgili soru sormak isterim. Ben sizin bir diliniz olayım tekrar her zamanki gibi. Şimdi benim bir arkadaşım vardı ve ben onu bir kere gözünün kaydığını fark ettim. Ama tabii hani böyle çok insanların kusurları asla hani bize düşmedi bunu yorumunu yapmak ama böyle bir hani gözünde kayma varmış dediğimde hani hatta bir şey mi oldu diye düşündüm ve sonra onu hiç görmedim ama. Lens de bu kaymayı engelliyor değil mi?
Tabii o kaymayı giderecek olan lensler de var. Doktor önerisiyle alınan lensler var.
Çok enteresan bu. Hani kayan bir şeyi nasıl düzeltebilir acaba lens?
O kusurunu da o şekilde gidermiş. O da tıbbi olarak doktorların açıklayacağı bir konu.
Çok iyi. Yani bu sonrasında bir daha o kişiyi lensli gördüm. Sanırım lens vardı çünkü hiç kaymasını görmedim.
Evet.
Dolayısıyla bu kendini iyi hissettiren bir şey. Hani güzellik de bir yerde. Tabii kozmetik olarak daha çok kullanılan bir şey. Bence şu anki bir furya, çok büyük bir furya oldu. Herkeste bir yeşil, harili yeşil hatta <laughs> harili yeşil ve mavi, bebe mavisi mi diyorlardı.
Evet. <laughs> Hareli yeşil, evet, efsanedir. Bebek mavisi derler, evet.
O çok tercih edilen bir şey. Ben de Hikmet Bey öğrencilik yıllarımda benim de gözüm renkli ama maviye bir hevesim vardı. Ama nasıl? Tabii ne bilirim lens kullanmayı. İlk defa tecrübelenmişim bununla ilgili. Sabah gece onunla uyumuşum ben. Tabii siz bunu kesinlikle önermezsiniz.
İnanılmaz.
Gece lensle uyuduğumda bir gözümde lens vardı, diğerinde yoktu.
Kaymıştır gece.
Sonra ben onu düştü falan sandım. Sonra gözümü kaşıdım. Kaşındı gözüm. Kaşındıktan sonra şuradan çıktı. <laughs>
Evet, evet. Şimdi bize <clears throat> ilk kullanıcıların en büyük
Benim gibi yapan var mı?
kaygıları işte gözümün arkasına kaçar mı, bir şey olur mu diye.
Hı.
Gözün arkası diye bir şey yok. En fazla göz kapakları içerisinde kalabilir.
Kapağın içerisinde.
Panik yapmasınlar. <laughs> Öyle bir şey yok.
Evet. Zaten ben de yaşadım onu da, deneyimledim yani.
Evet.
Demek ki sabaha kadar o kaçtı, kaşıdım, bir kaşındı sonra buradan böyle gözyaşı tarafından çıktı. Değişik olmuştu bende. Peki lens kullanma yaşı var mı?
Lens kullanma yaşı bir kişinin hijyen kurallarını uygulayabilecek akla, fikre <laughs> ulaştığı yaş lens kullanma yaşıdır. Çünkü lens kullanmanın en önemli şartı temizlik.
Çok bir yaşı yok aslında o zaman.
Yani el temizliği, kullanım sırasındaki hijyen koşullarının sağlanması, lensin bakımı, bütün bunları yapabilecek akla sahipse kullanabilir. Yani bu 18 yaşında da olabilir, 15 yaşında da olabilir. Bunların kararını verecek olan uzman göz doktoru. Yani onu kullanabilir diyorsa, reçete yazıyorsa alabilir.
Ben küçük bir çocukta hiç lens görmedim. Tabii çünkü o koruyamaz, kollayamaz. Batma yapar mı lens peki?
Onun birçok farklı sebebi olur. Şöyle ki lensi ters takarsan olur. Lensle gözün arasına herhangi bir partikül kaçtıysa, toz kaçtıysa olur.
Kaldıysa.
Birçok farklı sebep olur.
Sulayıp temizlemek gerekiyor mu?
Tabii solüsyon bakımları çok önemli.
Bu her gün yapılan bir şey mi? Her çıkarttığında.
Lensleri her çıkardığınızda taze solüsyonun içerisine koyacaksınız. Her takmadan önce taze solüsyon ile yıkayıp ondan sonra takacaksınız. Bunlar çok önemli.
Peki hocam şey oluyor mu? Lensle uyunsa mesela ne olur?
Uyunulabilen şeffaf lensler var. Ancak renkli lenslerin hiçbirisi ile uyunmaz.
Şeffaf lenslerde 30 güne kadar gözde kalabilen, bunun onaylarını almış olan ürünler, lensler var. Ancak renkli lensler aynı makyaj gibi her gece çıkartılması gereken ürünlerdir.
Şu an bütün kadınlar renkli gözlü mesela. Neredeyse. Çünkü inanılmaz bir lens kullanım şeyi var. Son birkaç yıldır değil mi? Bu büyük bir moda oldu aslında arkadaşlar.
Şöyle ki son zamanlarda kadınlarda kozmetik değişiklik isteği çok fazla.
Hani evet.
Estetiklerle olsun, makyajla olsun.
Kesinlikle.
Neticede renkli lenste kusursuz makyajın ayrılmaz bir parçasıdır. Düşünsenize yüzünüzde birçok değişiklik yapıyorsunuz. Dudaklarınızı boyuyorsunuz, gözlerinizi boyuyorsunuz, kirpiklerinizi uzatıyorsunuz falan.
Evet.
Gözler rengi aynı kalıyor. Olmaz. Yani ona uyacak olan bir şey olması lazım.
Onu da değiştiriyoruz artık.
Ve genellikle bizim iyi kullanıcılarımız kendi kıyafetlerine göre, makyajlarına göre renkli lensler alıyorlar.
<laughs>
Neticede kusursuz bir bütünlük sağlamak lazım. Onu da o şekilde yapan çok fazla müşterimiz var.
Çok güzel. Evet. Olabilir aslında ya. Ben de bir denemek isterim bak şimdi. Uzun yıllar sonra aklıma bir fikir geldi.
Tabii.
Ha, bir deneyeyim ya aslında.
Bekliyoruz. <laughs>
Evet, bir bebe mavisi olabilir sanki diye. Çocuklarım renkli gözlü benim. Ben de ama benimki onlar kadar değil tabii. Ben de aile fertlerine uyum sağlamak için aslında aradan böyle bir kaynak yapabilirim lensle.
Aynen.
Şimdi lens kullanımı yaşanırken olumsuzluklar ve bu olumsuzluklar olduktan sonra bunları tedavi etme ya da onarma süreci için neler söyleyebilirsiniz bizlere?
Lens kullanırken yaşanabilecek en büyük
Yani çok özür dilerim. Genelde ne problemler yaşar halk?
hijyen koşulları tam sağlanmadığı takdirde enfeksiyon oluşma riski çok yüksek.
Hı hı.
Biraz önce de söyledim. Her çıkardığınızda taze solüsyona koyup her takmadan önce taze solüsyonla yıkamanız lazım diye söylüyorum. Ve solüsyonların da
O yıkandıktan sonra o suyu geri dökmeyecekler, dökecekler şeye.
hayır hayır kesinlikle dökecekler. O lens kaplarını kesinlikle suyla yıkamayacaklar. Hep lens solüsyonuyla yıkayacaklar.
Ha.
Lensi kullanmadığı günlerde dahi solüsyonu değiştirecekler. Çünkü lensler steril şişe içerisinde, paket içerisinde her gün, her gün, her gün steril şişe içerisinde geliyor ve ilk defa siz kullanıyorsunuz ve parmağınıza dokunduğunuz andan itibaren vücudunuzdaki bakteriler lens yüzeyine yerleşmeye başlıyor.
Kaç günde bir değiştirecekler kutunun içerisindeyken?
Eğer siz onun bakımlarını düzenli olarak yapmazsanız, dezenfeksiyonunu düzenli olarak yapmazsanız o bakteriler hızlı bir şekilde ürer ve gözünüze taktığınızda şiddetli bir yanma, batma ve enfeksiyon oluşur. Dolayısıyla lens kullanmak hem keyifli hem de çok zahmetlidir. Kurallara uymadığınız takdirde mutlu olmazsınız.
Ama bu bir alışkanlık yani. Bana sorarsanız ben her gün onun bakımıyla ilgilenemem. Ama hani onu çok seven insanlar çok fazla olduğu için bunu bir hayat felsefesi artık olarak gördüm.
Mecbursunuz. Mecbursunuz. Yoksa her seferinde yeni lens almanız lazım.
Onlar için bir şey.
Yoksa enfeksiyon...
Ha, bozuluyor.
Tabii canım, yani enfeksiyonlu bir lensi gözünüze takarsanız gözleriniz enfeksiyon kapar.
Zaten onu da herhalde ilaç veriyorsunuz eczaneden, göz damlası
Eczaneden doktorun önerdiği bir ilacı alıp tedavi edebilir.
önerdiğiyle. Yani o zaman burada lens kullanma solüsyonunun önemini de görmüş oluyoruz.
Temizlik ve solüsyon çok önemli.
Böyle bir distilize su, normal içme suyu değil.
Hayır, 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 hayır.
Kesinlikle lensin özel solüsyonu ile olabilecek bir şey bu.
Bakın, genel olarak biz ürünlerin içerisindeki prospektüsleri çok fazla okumayız. Hem lensin içerisinde hem de lens solüsyonlarının içerisinde nasıl kullanılması ile ilgili bilgiler vardır. Detaylı olarak eğer onları okur ve uygularlarsa hiçbir sorun yaşamadan yıllarca lens kullanabilirler. Mesela ben 1986 yılından beri lens kullanıyorum.
Gözünüzde lens mi var?
Evet. Şeffaf lens.
Asla belli değil. Ama gözünüz renkli sanki.
Açık hafif yeşilimsi, evet.
Yeşil gibi değil mi?
Hmm.
Hı. Hiç belli değil. Ay bir dakika, harika bir şeye değindik şimdi. Hiç belli değil dedim. Arkadaşlar neden? Lensler eskiden, şimdi algıda seçicilik benim hani çok aşırı dikkatimi çeken bir şey değil. Ama lens bilirsiniz mutlaka şöyle duruyor. Değil mi?
Bombeli durma, evet.
Bombeli duruyor.
Çıkıktır, evet.
Ama siz de bir yan döner misiniz?
Göremezsin.
Keşke siz görebilseniz bunu. Asla çıkıntı yok.
Ben numaralı şeffaf lens kullanıyorum.
Bu peki numarasız, yani numaralı şeffaf olduğu için mi çıkıntı yok? Yoksa sizin lensinizin kalitesi mi bu şekilde?
Bizim lenslerimizin de genel tasarımları öyle.
Aa, süper bir soru oldu bu. Hı hı.
İnsanlar neticede özellikle lens konusunda bu konuda takıntılı. Şöyle ki, mesela herkes tırnağını rengini değiştiriyor ya da kirpik takıyor ya da saç ekletiyor.
Evet.
Bununla ilgili, bunun doğal olup olmadığı ile ilgili hiçbir takıntısı yok. Ama lens konusuna gelince doğal olsun takıntısı var. Ya lens olduğu belli olmasın. Çok enteresandır.
Çünkü neden? O kendine renkli gözlü olduğunu söylüyor belki de.
Tırnağınızın rengi orijinal rengi mi? Değil. <laughs> Ya da işte saçlarınız ekleme olduğu belli. Ya da ne bileyim kaşlarınızın ekstra microblading yapıldığı belli. Hiç onlara takılmıyor ama diyor ki lensim doğal olsun. Evet, lenste öyle bir olay olduğu için bizim lenslerimiz gerçekten fazlasıyla doğal. Hatta bazı müşterilere derim ki anneniz yemin etse ben bu çocuğu böyle doğurdum diye başı ağrımaz. Gerçekten çok doğal.
<laughs> Ama şu an ben gördüğümü söylüyorum.
Ben anlamıyorum. Evet.
Çok enteresan. Hiç böyle görmemiştim ama böyle gözükmeyen çok lens de var aslında. Yani ben gördüğümde anlaşılıyor.
Evet, renkli lens, şeffafı zaten zor anlarsınız da renkli de anlaşılmaması için tasarımın çok iyi olması
Anneniz yemin etse, <laughs> Hikmet Bey çok alakasız. Anneniz yemin etse inanacaksınız.
<laughs> baş ağrımaz.
Başı ağrımaz. <laughs> O zaman şöyle oluyor. Mesela biriyle tanışılıyordur ya da bir ortamda gözünün lens olduğunu söylemek istemediği için ve öyle devam edecektir belki de.
Çok fazla. Bakın biz birçok düğüne gittik biliyor musunuz?
Ama evlendiğinden sonra ne olacak merak ettim.
Eleman gönderdik. Hayır. Düğünden önce yanlışlıkla lensini düşürmüş ya da kaybetmiş, alelacele ne olur bana yardımcı edin olun diye arayan gelinler oldu bize.
Ya.
Eşim beni hep renkli gözlü biliyor diye.
Oh.
Evet, gerçekten.
<laughs>
Çok uzun yıllar eşinin gözünün renkli lens olduğunu anlamayan eşler olduğunu söylediler.
Aa, bu çok enteresan. Bu doğru mu bilemedim bakın şimdi. Bu tartışılır bir konu.
Tartışılabilir bir konu.
<laughs> Evet, hani kandırmak demeyelim de öyle iyi hissediyordur kendini. Yani onu yargılamak da bize düşmez.
Önemli olan insanların kendini mutlu hissetmesi.
Beni de hiç ilgilendirmez.
Yani sadece kozmetik olarak düşünmeyin.
Evet.
Gerçi numaralı olarak da kullanıyor olabilir.
Evet.
O yüzden alışkanlık meselesi.
Ama eğlenceli, komik geldi bana şimdi bu.
Evet.
<laughs> Hoşuma gitti. <laughs> Söylememek. Evet. Şimdi lens makyajdan önce mi takılmalı, sonra mı? Bence bu güzel bir soru oldu.
Evet. Önce lensi takıp sonra makyaj yapacaksınız.
Hı hı.
Çünkü gözünüzde makyaj varken, özellikle rimel falan filan varken mutlaka değer ve ufacık toz zerresi gözünüze inanılmaz rahatsızlık verir.
Rimeller falan değil mi?
Onun için önce takıp sonra da makyajını yapıyorsunuz.
Süper bir soru geliyor arkadaşlar. Hareli lens nedir? Hareli lens derken bizim aklımıza ne gelir? Ve haresiz lens. Hareli ve haresiz lens.
Hare lensin etrafındaki koyu renk kontüre denir. Yani lensin etrafında koyu renk bir boyama var. Bu gözü biraz daha iri ve belirgin gösterir.
Gerçek gözlerimiz de böyle yalnız.
Her insanın gözünde mutlaka bir hare vardır. O renk yapısına göre bir geçiş vardır.
Sizde şu an görüyorum ben.
Tabii sizin gözünüzde de var. Etrafındaki koyu renk kontür. Mesela şu anda kendi gözünüzün makyajını yaparken kalem sürüyorsunuz. Buradaki amaç ne? Gözü biraz daha iri göstermek, belirgin göstermek.
Evet.
İşte evet, lensin etrafındaki hare de göz bebeğini biraz daha iri ve belirgin gösterir. Haresiz olanlar gözü doğal boyutunda gösterir. Hareli olanlar daha iri ve belirgin gösterir.
Yani gözü büyük de gösterebilen bir şey bu arada.
Arasındaki fark o, tasarım farkı o. Evet, özellikle Uzak Doğu'da, Güney Kore'de böyle bir moda var. Gözü daha iri gösteren, daha kalın hareli lensler tercih edilir. Avrupa'ya doğru gittikçe daha haresiz, daha doğal duran tasarımlar tercih edilir.
Büyük göz güzeldir ama ya. Güzel gösterir.
Tabii makyajla birlikte bütünleşince güzel durabilir.
Yani ben sizden önce de sizin sayfanıza bakmıştım. İnanılmaz yani dehşet güzel renkler gördüm.
Bizim
Hatta bazen model mi, müşteriniz mi ya da hastanız mı bilmiyorum. Birine takmış, birine takmış. İnanılmaz bir büyük fark vardı.
sayfamızda
Bambaşka bir insan ve bambaşka iki insan yani yüzü ayırdığınız zaman.
evet, 14.000'e yakın falan paylaşım var ve bunun %99'u bizim mağazamızdan alışveriş yapan müşteriler. Yani insanlar diyor ki nereden buluyorsunuz bu kadar <laughs> mankeni?
Hepsi de birbirinden güzel çünkü manken.
Müşterilerimiz bizi buluyor. <laughs> Müşterilerimiz bizi buluyor ve mağazaya geldiklerinde onlardan rica ediyoruz bir çekim yapıp farkı gösterelim mi diye. Niye? Çünkü mağazalarda lens denemesi yapılması yasak. Yani lensler denenmiyor.
Şimdi onu soracaktım. Lens deniyor mu?
Denenmediği için de Lensin gözde nasıl durduğunu anlayabilmenin bir tek yolu var. Benzer kişilerde nasıl durduğuna bakıp ona göre bir karar verebilirsiniz. Ancak oradaki videoları çekerken ve paylaşırken de özellikle belirttiğimiz üzere bu paylaşımların hepsi sadece fikir vermek amaçlıdır. Her lens her gözde farklı durabilir. O günkü makyajınıza göre, kıyafetinize göre, bulunduğunuz ortama göre, alt göz rengine göre değişebilir nasıl duracağı.
Yorgunluk, uykusuzlukla alakası oluyor mu?
Onlar zaten insanın enerjisini de değiştirir.
<laughs>
Çünkü deniz kenarında gözünüzün rengiyle ormandaki denizin gözünüzün rengi aynı durur mu? Durmaz. Farklı durur. Aynı şey gibi düşünün ama bu genel bir fikir verme amaçlıdır. En azından sadece bir resme bakarak değil de gerçek insanlarla, gerçek müşterilerle, filtresiz, doğal ışıkta yapılan çekimlerle yaptığımız paylaşımlar müşterilerimizin kolaylıkla karar vermesini sağlıyor.
Ben gördüm, hatta orada gördüğü zaman insan böyle bir lens alası geliyor yalnız yani. Hani ben kullanabilir miyim? Bence ben kullanamam. İnanılmaz yoğun bir iş hayatım var benim ama.
Çok rahat kullanırsınız. Nasıl makyaj yapıyorsanız sabah makyajınızı yaparken lensinizi takıyorsunuz, akşam çıkarıyorsunuz. Bitti, bu kadar basit.
Evet.
Ve bir çok ağır makyajdan sizi kurtarır esasında. Hani kendinizi mutlu hissetmek için sadece bir lens bile yeter.
Evet, doğru, doğru. Çünkü sahip olmak istediğiniz bir şeyi bir anda sahip oluyorsunuz çünkü ve enerjiniz de yükseliyor aslında.
Kolayca oluyorsunuz. Bu arada bazı müşterilerimiz geldiğinde şey söylüyor. İşte ameliyatta göz renginin değiştirilmesinden falan filan bahsediyorlar. Diyorum ki onlara bakın.
Çok doğru. Ben de bunu duymuştum.
Allah'ın size verdiğinden bile mutlu değilsiniz. Onu değiştirmek istiyorsunuz. Diğerinden de sıkılırsınız. Bu işin en kolay yolu canınız ne zaman hangi rengi istiyorsa onun lensini alıp takmak.
Lens.
Bu kadar basit.
Ama bunu hemen şimdi seyircilerimize söyleyelim. Ben bununla ilgili çok kötü haberler duymuştum. Gözü kör olanlar da çok oluyor değil mi? Göz ameliyatında.
O polemiğe açık bir konu. Hangi sebepten neyin ne olduğunu bilmeden o konuda yorum yapmak istemiyorum.
Ben korkarım yalnız ondan.
Çünkü o göz doktorlarının ihtisasında olan bir konu. Ancak ben sadece işin zevk kısmıyla alakalı şunu söyleyebilirim. İnsanlar her şeyden belli bir süreden sonra sıkılabilir. Kendi göz renginden, saçından, burnundan bir şeyden sıkılabilir. Bunun çok daha basit yolları varken <laughs> karmaşık yollara girmenin bir anlamı yok.
Bir kadın olarak çok iyi anlıyorum bu dediklerinizi. <laughs> Evet, doğru. Yani makyaj yaparken makyajın algısını değiştiriyoruz. Mesela bazen eyeliner'ı uzun sürmek istiyoruz. Bazen kısa, bazen büyük kirpikler takılıyor, bazen takılmıyor. Saçını değiştiriyorsun, bir sürü şeyin değiştirme isteğini yapabiliyorsunuz.
Çocukluğunuzdan bu yana kadınlardaki kaş değişimini hatırlıyor musunuz?
Evet, modaya göre de çok değişti.
İncecik, incecik Gülşen Bubikoğlu kaşlarından <laughs> Brooke Shields'in kalın kaşlarına kadar değişik zamanlarda her şey, evet, bir aralar böyle arımaya kaşları, her şey böyle zaman içerisinde bir moda.
Evet. <laughs> Kesinlikle. James Bond ay kaşları gibi. Onlar. Evet, evet, evet. Böyle uzaylı, yukarı daha inceldi, yay gibi oldu, kaşlar kalınlaştı, inceldi.
Siz güzellik merkezi sahibisiniz.
Bak. Evet, evet, evet.
Size gelen insanların <laughs> ve çıkışlarına bakıyorsunuz. Neredeyse hepsi birbirine benzemeye başladı. <laughs> Dudak yapısı.
Yani yorum yapmayalım ya, şimdi onu demeyelim.
<laughs> Şu andaki zevk bu.
Moda olan o. Çünkü modaya ayak uyduruluyor ya şimdi aslında.
Şu andaki
O da yani. Peki göz lensinin modası var mı?
önemli olan
Lens renginin modası var mı?
lenslerde de moda var. Var, var.
Aha.
Şöyle anlatayım. Bizim sektörde başarılı olmamızın en büyük nedenlerinden birisi, biraz önce de size söylediğim gibi, müşterilerle olan birebir ilişkilerimiz neticesinde onların istekleri doğrultusunda kendimizi geliştiriyor olmamız.
Çünkü onlar da modanın içinde ve çok iyi takip ediyorlar.
Zamanında ben bu işe başladığımda 4 tane renk vardı. Sadece işte bir ela, bir yeşil, bir mavi, bir gri.
Hı.
Şimdi sadece bizim koleksiyonumuzda 100'ün üzerinde renk var. Farklı tasarımda renk var. Belli zamanlarda mavi çok popüler oluyor. Belli zamanlarda yeşiller çok popüler oluyor. Mesela son zamanlarda açık gri tonlar çok moda. Niye? Makyaj da çok güzel oluyor. İnsanlar akşam makyajı yaparken kendini daha güzel hissetmek, daha şık hissetmek için makyajına uygun açık renklerde, açık gri tonlarda lensler istiyor. Hareli lensler bu ara çok yine revaçta. Çünkü moda, evet, gözü iri gösteren, gözü iri gösterenler.
Hareli çerçevesi öğrendik şu anda. Gözü iyi gösteren, arka çerçevesi kalın olan.
Çünkü makyajda da bir belirginlik modası var. Yüzde de bir belirginlik modası var. İşte dudakların daha belirgin olması, burnun daha belirgin olması, kaşın belirgin olması. Bunu tamamlayacak olan da gözün daha belirgin olması. O yüzden hareli açık griler şu anda popüler.
Ben bir hissettim şu anda. Bence ekranda kadınlar bunu soracaktır size. Ben soruyorum hemen yerlerine. <laughs> Çünkü hepimiz kadınız.
Evet.
Açık gri dediniz ya. Peki açık gri'nin içerisinde hocam kendi rengi, koyu kahverengi birisi taktığı zaman açık gri kahverengiyi yansıtıyor, yansıtacak mı?
Hayır, bizim lenslerdeki en büyük farklarımızdan birisi de o. Şöyle ki, baktığınızda gerçekten lens olduğunu anlamanız çok zor. Hem alt göz rengini belli etmemesi, çok orijinal, çok özel bir boyama teknolojisine sahip olması, hem de orta göz boşluğunun, orta pupil boşluğunun olabildiğince dar olması nedeniyle alttan kendi göz renginizin görünmemesi sebebiyle lens olduğunu anlamanız gerçekten çok zor.
Şimdi anladım ben. Anladım. Açık deyince ben de öyle bir güzel. Yani o zaman erkekler lens kullanabilir mi?
Çok ilginç, çok gelen sorulardan birisi bu. Evet. Erkek lensi var mı diye sorarlar.
Aa, öyle bir ayrım mı var?
Lensin erkeğe dişisi yok. Yok hayır. Gelen sorulardan insanların demek ki öyle bir beklentisi var. Ya da sayfamızda çok fazla bayan kadın olduğu için erkekler yok mu diye soruyor.
Kadın var, erkekler kullanmıyorlar mı diyorlar tabii ki.
Tabii dediğim gibi biz o paylaşımları müşterilerimizin rızasıyla yaptığımız için kim izin verirse öyle yapıyoruz. Tabii ki satışımızın önemli bir kısmını da kadınlar oluşturuyor. O yüzden erkekler de lens kullanabilir ve oldukça da güzel olur.
O zaman kadın lensi, erkek lensi diye bir şey yok.
<laughs> Yok, lenste öyle bir şey.
Öyle bir soruyla gitmiyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kadınlar da erkekler tercih ediyor mu peki?
Evet, son zamanlarda özellikle böyle kendine bakan, bakımlı erkekler de lensi mutlaka alıyor.
Hiç lensli erkek görmedim herhalde ben.
Görmüşsünüzdür de bizim lenslerden olduğu için anlamamışsınızdır.
Dikkat etmemişimdir. Siz kesinlikle doğru.
<laughs>
Altını çiziyorum. Asla sizinki fark edilmiyor. Yemin etseniz başınız ağrımaz.
Yok.
Hiç baş ağrısı yaşamıyorum.
Anladım. Lens kullanımının zararları var mı?
Lens kullanmanın bir zararı yok. Ancak tek bir şartı var. Lens kullanım ve temizlik kurallarına uygun kullandığınız sürece. Yani her ürünün bir kullanma talimatı vardır.
Hı hı.
Lenslerin de bir kullanma talimatı var. Bu kurallara uygun kullandığınız sürece hiçbir sorun yaşamadan yıllarca kullanabilirsiniz.
Bir lensin ömrü ne kadar peki Hikmet Bey?
Lensler değişik şekillerde üretiliyor. Günlük lensler var, aylık lensler var, 3 aylık, 6 aylık ya da yıllık olan lensler var. Bunlar kullanım süreleri.
Fiyatına göre değişiyor mu? Hemen halkın sorduğu sorular.
Tabii bunların da kendilerine göre, tabii şimdi şöyle hesap yaparsanız yıllık lenslerin kullanım maliyeti daha ucuza gelir.
Fiyatına göre değişiyor mu uzun kullanırsak?
Günlük, aylık, yıllık olan lenslerin kullanım maliyetleri toplam bir yıla hesaba aldığınızda daha pahalıya gelir.
O zaman ucuz mal alacak kadar zengin değilim diyoruz.
Yani aldığınız üründen beklentiniz ne, ne kadar süre kullanacaksınız bunu değerlendirmeniz lazım.
Mi?
Şöyle anlatayım size. Senede birkaç gün tatile gidecekseniz bir yazlık almanızın bir anlamı yok. Bir otelde kalın. Hani otel pahalıdır diye düşünebilirsiniz ama birkaç gün gidecekseniz.
Evet. Bence bu çok doğru mesela.
Ama kalkıp da 3 gün için tatil yapmak için bir yazlık almanın bir mantığı yoktur. Çok kısa sürede belirli ihtiyaçlarınızı gidermek için bir ihtiyacınız varsa lensi kısa süreli olanı kullanabilirsiniz. Bizim 3 aylık lenslerimiz de var. İlk başlayanlar genellikle onları tercih ediyor.
Denemek amaçlı.
Evet. Ha, bu arada mesela çok gelen sorulardan birisi, siz sormadan ben de onu söyleyeyim müşterilerimizden geldiği için. Önce mesela aylığını alayım, daha sonra yıllığını alayım diye söylüyorlar bize müşterilerimiz. Hiçbir lensin aynı renginin hem aylık olanı hem de yıllık olanı olmaz. Çünkü ham maddeleri farklı. Ham maddeleri farklı olduğu için de aynı rengin olması söz konusu değil.
Uzadıkça rengi mi?
Dolayısıyla hangi tonda rengi almak istiyorsa aylıkta ya da yıllıkta kendisi seçecek ve ona göre alacak.
Ne güzel şeyler öğrendik ya. Yani çok daha şimdi lensle ilgili bilgimin çok zayıf olduğunu gördüm. Benim bildiğim neymiş sadece? Belli oluyor mu olmuyor mu? Çıkıntı var mı yok mu?
Instagram sayfamızda günde yaklaşık 1000 ile 1500 arasında mesaj geliyor ve 4 tane asistanım sürekli olarak bu mesajlara cevaplıyor. Her gün gelen bu soruların arasındaki farklı farklı soruların arasında sık sık tekrarlananlardan aklıma gelenleri size söyledim. Çünkü çok fazla insanların kafasında farklı sorular var.
Ama inanılmaz bir talep var yalnız lense.
Olabildiğince bu programda evet.
Yani çok ciddi anlamda söylüyorum. Çok çok talep var. Eskiden lensi göz sağlığı için kullanılırdı genelde ama artık tamamen kozmetiğe.
Kozmetik işin içine girince komple değişti.
Tabii aynen öyle. Peki lens numaraları ile gözlük numaraları aynı mı?
Bu yine göz doktorunun karar vereceği bir konu. Aynı da olabilir, farklı da olabilir.
Buna doktor karar verir. Mutlaka arasında fark da olabilir ama önemli olan doktor hangi numarada lenste ya da gözlükte net göreceğini reçeteyi yazar. Müşteriler de optik mağazalarına gidip bunu satın alır.
Tabii çünkü gözde mesela şu var, bir göz bozuk oluyor, bir göz olmuyor gibi, değil mi?
Farklı farklı bir sürü seçenek var.
O reçeteye göre değişiyor. Güzel ya, yani bilmem, ben kozmetik ve güzellik, sağlık deyince benim için her şey olabilir yalnız. Yani istemediğin bir şeyle devam etmek zorunda değilsin hayatını. Değiştirebilirsin, moralin, motivasyonuna göre değişebilir. Lens de böyle aslında hep sağlık sağlık deniyor aslında lens için ama aslında artık bence tamamen neredeyse kozmetiğe geçti bu.
En sağlıklı kozmetik ürün.
En sağlıklı kozmetik ürünü. Çok güzel bilgiler aldık sizden Hikmet Bey. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım siz sevgili seyircilerimize de bizim de biraz böyle hafif hafif bilgiler vererek size de yardımcı olmuşuzdur. Ama tekrardan eğer Arma Optik'le iletişime geçmek istiyorsanız mutlaka Hikmet Bey özellikle Eda Hanım söyledi.
Evet.
Lütfen bana şu konuyla ilgili yardımcı olun desinler. Ben de benim takipçilerim.
Evet.
Özellikle sorularınızı iletebilirsiniz. Şu an sizin yerinize söz aldım ben. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet ve program için.
Her zaman yardımcı olmaktan büyük mutluluk duyarız.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. İyi hafta sonları.